Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Yeni bir soru ile birlikteyiz. Bir soru bir video serisinde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bismillahirrahmanirrahim deyip sorumuza geçelim. Vakfı mücevvezdir, vakfı mücevvezdir. Geçmek evladır değerli arkadaşlar. Geçmek evladır. Yani durmamak daha iyidir. Bu hangi vakıftır? Evet, hatırlarsanız cim harfinde, cim vakfında durmak daha iyiydi. Bunda da geçmek daha iyidir, evladır. Bu hangi vakıftır? A. Sat, B. T, C. Z, D. La, E. Ayn. Evet değerli arkadaşlar, burada sorumuzun doğru cevabı ne olacak? Cevabınız hazır ise cevaba geçelim kıymetli arkadaşlar. Vakfı mücevvez. Mücevvez. Evet değerli arkadaşlar, sorumuzun doğru cevabı C şıkkıdır. Yani Z. Z harfi vakfı mücevvezdir. Burada geçmek daha önceliklidir kıymetli arkadaşlar. Bu şekilde bu soruyu da bitirdik. Başka bir soruda görüşmek üzere.